Sinan!
Kral!
Hayır! Hayır!
Teslim ol! Kıpırdama! Son kez söylüyorum, teslim ol!
Ya Sinan! Ya! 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 Ya!
Geldim, geldim şef!
Belgin abla! Ya! Hayır!
Binin efendim.
Hayır! Hayır!
Cem! Koş Cem, koş! Hadi bin. Kaçıyor! Ambulans!
Ambulans!
Ambulans yok mu?
Belgin Hanım iyi misiniz? İyi misiniz Belgin Hanım?
Ambulans yok mu be?
Yardım edin!
Cem!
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 Niye ateş ettiniz salak herifler? Niye ateş ettiniz?
Komiserim.
Ambulans! Ambulans çağırın! Ambulans!
Tamam efendim.
Şef iyi misin? İyi misin şef?
Bilmem. Sence oradan bakınca nasıl görünüyorum?
Çok iyi olacaksın şef.
Ambulans çağırın ne olur.
Çok iyi olacaksın. Dayan şef, dayan.
Zeynep, Belgin Hanım, siz iyi misiniz?
Ambulans gelmedi mi hala?
İyiyiz, iyiyiz. Hiç merak etme sen.
Keşke o çelik yeleklerden ben de giyseydim.
Allah, Allah kahretsin. Ya ambulans, ambulans nerede kaldı
Keşke.
Dayan şef.
ya?
Dayan şef. Şef ölme şef.
Hayır, öldü mü?
Dayan. Ölme. Ambulans. Ambulans. Şef. Şef ölme.
Öldü mü?
Dayan. Nerede? Gel. Koş.
Öldü mü? Öldü mü?
Açın. Açın.
Öldü mü? Ölmedi değil mi? Ha? Ölmedi değil mi?
Ölmez o.
Ölmedi değil mi? Ha? Ha?
Öldü mü?
Öldü mü? Öldü mü?
Hepsi benim yüzümden Memoli. Bütün bu olanlar benim yüzümden.
Hiçbir şey hiç kimsenin yüzünden değil Belgin abla. Hiçbir şey hiç kimsenin yüzünden değil. Şef sadece her polis gibi görevini yapıyordu. İyi insanları kötülerden koruyordu sadece. Şefe gerçekten yardım etmek istiyorsan Belgin abla, onun elini tut ablacığım. Şu anda buna o kadar çok ihtiyacı var ki.
Her şey için özür dilerim Kemal Bey. Her şey için özür dilerim.
Dayan şef. Dayan. Dayan.
Ne oldu? Bir haber var mı?
Maalesef. Maalesef biz onları değil, onlar bizi bulmadan yapacak hiçbir şeyimiz yok. Oturup bizi aramalarını bekleyeceğiz.
Ne dedin sen? Yapacak hiçbir şeyimiz yok mu dedin? Kızımız orada ne olduğunu, ne istediğini bilmediğim bir kadının kollarında korku içinde ağlarken sen geçmişsin karşıma, yapacak hiçbir şeyimiz yok mu diyorsun? Niye hala bu rezil yerde oturuyoruz? Niye sokaklara çıkıp aramıyoruz onu? Niye polise haber vermiyoruz?
Bu iş sandığın gibi değil Meltem.
Anlat o zaman bana her şeyi. Artık anlat, ben de bileyim neyin ne olduğunu. Neyin ne kadar karışık, ne kadar basit olduğunu. Aklımı yitirmek üzereyim, baksana şu halime.
Sevgilim, merak etme sevgilim. Çok yakında geçecek bunlar. Çok az kaldı. Dayan, dayan.
Madem burada oturup böyle bekleyeceğiz, bana her şeyi anlatacaksın Hakan. Şu Kürşat kimmiş bana anlatacaksın.
Hadi gidelim.
Nereye Gülsüm Hanım?
Hiç kimsenin aklına gelmeyecek bir yer biliyorum. Yusuf'un telefonu var sizde değil mi?
Var efendim.
Güzel.
Baba, babacığım, babacığım, baba, ah,
Hadi gidelim.
baba.
Dayanın Kemal Bey, dayanın. Hem sizin gibi koskoca bir başkomisere minicik, minicik bir kurşun ne yapar ki?
Evet, oksijen maskesi hazır mı? Hemen ver. Ne oluyor? Ver. Ne oluyor?
Uzat şurayı. Çabuk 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 çabuk.
Ne oluyor ya?
Sakin ol Memoli, sakin ol.
Serumu taktın mı?
Taktım efendim.
Daha hızlı sürün şunu! Daha hızlı sürün!
Memoli, Memoli sakin ol.
Durumu nasıl?
Dayan şef!
Tak çabuk çabuk çabuk.
Şu ana kadar Memoli, duygularım çok karışık.
O zaman çabuk şoku hazırla.
Ama artık ne hissedeceğimi, neye üzüleceğimi biliyorum.
Şok hazır mı?
Artık biliyorum Memoli, artık biliyorum.
Hemen ver. Hadi.
Tamam hazır.
Başlıyoruz.
Tamam.
Yapıştır. Bir.
Şef!
Şef! Şef! Nereye gidiyorsun şef?
Bilmiyorum. Ama birazdan öğreneceğim.
Biz çok iyi biliyoruz şef nereye gittiğini. Gönlünü ferah tut. Ama oradaki melekleri de fazla kıskandırma.
Beni yolcu etmeye geldiniz demek.
Hayır şef. Sana gitme demeye geldik.
Gitme demeye mi?
Daha yapacak çok işimiz var şef. Daha peşinden koşup kıçına tekmeyi basmamız gereken çok pislik var. Hani onlar pes edene kadar biz pes etmeyecektik şef. Hani onlar vazgeçmeden biz vazgeçmeyecektik. Hani ölmeyecektik şef.
Memoli?
Bana da söz vermiştin şef. Nikahımda şahitlik yapacaktın. Hani olur ya bir gün benimle evlenecek kadar bahtsız bir kız bulursam, onun gönlünü çelebilirsem, onu istemeye beraber gidecektik şef. Hani ben evlenmeden ölmeyecektin şef?
Başkomiserim, o gün nehirde çamaşır yıkarken bana söz vermiştiniz. Hani bana balık tutmayı öğretecektiniz. Hani bir gün oğlum olursa ona sizin gibi mert olmayı öğretecektiniz. Hani beni gözüm kuru, alnım açık, yüzüm güleç görmeden ölmeyecektiniz.
Kemal Bey.
Begüm Hanım.
Bana söz vermiştiniz. Hani bir akşam hep beraber sabaha kadar oturup benim bütün filmlerimi izleyecektik. Unuttunuz mu?
Tutman gereken bu kadar çok söz varken, yarım kalmış bu kadar çok işimiz varken, bizi burada böyle bırakıp gidemezsin şef. Görmüyor musun? Gidemezsin şef. Hadi şef.
Hadi.
Kemal Bey.
Hadi başkomiserim, hadi dayan, gitme, gitme.
Şef, şef.
Başkomiserim, dayan başkomiserim, dayan.
Dayanın Kemal Bey.
Hadi şef.
Şef, şef.
Allah'a şükür. Allah'a şükür Memoli. Allah'a şükür.
Burası mı Gülsüm Hanım?
Burası. Kürşat'ın hayatta tahmin edemeyeceği bir yer. Şimdi seninle bir anlaşma yapacağız Damla Hanımcığım. Eğer uslu durursan hiçbir şey olmayacak. Ne sen üzüleceksin ne de ben. Ne senin canın yanacak ne de benim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.